Evet, altın her zaman olduğu gibi güvenli bir liman olmaya devam ediyor. Yani yatırımcı açısından baktığımız zaman altın e, sürekli prim e, elde eden bir varlık olarak görüyoruz. Tabii ki bu e, altının aşırı, az önce sizin söylediğiniz aşırı yükselmelerinden bazılarının etkileri de dış kaynaklı oluyor işte. Örneğin işte Almanya'nın e, Türkiye'ye karşı göstermiş olduğu olumsuz tepkiler, işte Arap Baharı dedikleri gibi Kuveyt'in e, Doğu, Doğu, Doğu Kızıldeniz'de yaşanan olumsuzluklar, e, altının hareketlenme yönünde sürekli yukarı çıkmasına neden oluyor. Tabii bu altın yükselirken yanında dövizi de yükseltiyor. Hem doları hem euroyu da yükseltiyor. Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'da e, bir e, işsizlik e, had safhaya ulaşmış yani. Avrupa şu anda e, kendi etrafında dönüp dönüp duruyor. E, her geçen gün biraz daha işsizlik artmakta Avrupa'da. Bu da e, en büyük kaynaklarından bir tanesi değerli varlıkların, değerli varlıkların yavaş yavaş erimesinden kaynaklanıyor. Mesela örneğin altın. Piyasaya bol miktarda altın sattığı zaman ne oluyor? Devletler e, kendi halkının geçimini sağlamak zorunda. Ama öyle, ama böyle. Ama e, daha önce, az önce de söylediğim gibi Avrupa'daki e, işsizlik sayısının artması e, altın ve dövizin, e, doların yukarıya e, trendin devam etmesini görüyoruz. Amerika e, F E D e, geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu faiz açıklamasında az da olsa faiz artırımına gitti. E bu da e, ister istemez e, doların e, önünün açıldığını görüyoruz. Ama iç piyasaya döndüğümüz zaman iç piyasada e, düğün mevsimlerinin e, şu günlerde bol oldu, işte sünnet, düğün mevsimlerinin bol olduğu zamanda tabii alım gücünde bu da çok önemli. Vatandaşların alım gücünde kısıtlı olmasından e, dolayı eski eskisi gibi ağır parçalara vatandaş e, tercih etmiyor. Özellikle hafif parçaları tercih ediyor. E bu da işte iç piyasada üç aylık bir e, mevsim, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sektörün hareketlenme ayıdır. İnşallah önümüzdeki günlerde iyi olur diye düşünüyorum. E şimdi çeyreğin yaklaşık iki yüz otuzdan iki yüz kırk arası gidip gidip geliyor. E bir gram altın alıyorlar yüz otuz beş lira. Onun da yarısı az öncesinde, o da altmış yetmiş lira. Alım gücünden kaynaklanıyor tabii ki. Bir de altının e, pahalı olması, yukarıda olması insanları e, biraz e, cazibesini yavaş yavaş altına karşı e, alım gücünden dolayı yitiriyor. Ama e, gerçeği söylemek lazımsa altın güvenli liman olmaya devam ediyor.